Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün G dört sitesindeyiz. Hemen hemen dokuz yüz otuz dolar bir bakiyemiz var. Bugün bunu katlamaya çalışacağız. Hemen videomuza geçmeden önce arkadaşlar yükleme kısmına gelerek burada yazılı olan yere Neunx kodunu yazarsanız yüzde beş bir yükleme bonusu elde edebilirsiniz. Her türlü yükleme çeşidimiz mevcuttur. Hemen kapatılıp kasalarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, yeni etkinliğimiz devam etmektedir. otuz beş gün bir süresi var. Hadi kasalarımıza geçelim. Şöyle geçen bizim yüzde onluk bir bıçak kasamız vardı. Onu bir açmayı deneyeceğim. Aç, açınca iyi veriyordu. Ama bunu Battle'da yapınca çok kötü verdi. Yine aynı mantık mı? Bir tane bıçağımızı aldık. Güzel. Bir tane bıçak kurtarıyor mu? Kasa ne kadardı? Yani kâra girdik. Batırdan. Bir iki tane üst üste böyle gelirse salacağım zaten. Ben geçen yaptığım şeyin hatayı yapmamaya çalışıyorum şu an. Daha mı iyi veriyor yoksa o zaman şanslı mıydık? Sonuncu olacak bu açacağım. Tamam, geçen sefer aşırı şanslıydık. iki üç tane dört, iki hatta üç tane dört tane bıçak aynı anda verdi. Tamam, salalım seni. Şöyle. Daha kasalarda, daha sitede yeni olduğumuz için arkadaşlar bazı kasaların da kasalar iyi kötü olduğunu bilmiyoruz. Göreceğiz bunu birlikte açarak. yüzde onluk bunlar farm kasaları genelde. Şimdi evet. Farm kasalarını salalım bence de. Şimdi set diyor. Bakalım şuna. Hmm. Üçlü açalım. Bıçak geldi ya. Yeseydi. Zarar ettirdim. Bir üçlü daha açalım. Duruma göre değişir salarız. Güzel güzel. Bıçağımız geldi. Case Hard'ın. Çok iyi oldu. Hatta Asimov da dursun ama savaş görmüş ya. Çok iyi oldu buradan bıçak almamız. Evet. Bazı silahlarda fiyat algım olmadığı için bir şey diyemiyorum yani. Güzel, fazla zarar ettirmedi bu sefer.
Yani bu sefer kötü gibi. Fiyat tahminlerini yaparım diyorum da işte bu bazı silahlar fiyat algımı değiştiriyor. Ne kadar silah fiyatlarını, fiyatlarını öğrensek de M dört A bir S. Sen bak mesela ne çıkacağını da bilmediğin için StatTrak veya F N bir şey diyemiyorsun. Bu, bu sefer kötü işte. Bu sefer kötü. Bir tane beşli açalım. Beşli de ekrana sığmıyor. Tamam. Tamam, seni salıyorsun. Bıçağımızı verdin yeter. Fazla zorlama diyor beni. Seni salalım. Ondan sonra senden sonra ne açalım? Bir tane ücretsiz kasamız var arkadaşlar. Linkimizde siteye gelirseniz bu ücretsiz kasadan açabilirsiniz. Yani çok pahalı bir şey değil ama bedava. Bir skin elde edeceksiniz yani. on beş sent. Yani bedava şeyleri denemenizde fayda var. kırk sentlik kasayı bedava açabiliyorsunuz. Öyle biz kendimize bir sürekli gidebileceğimiz bir kasa bulmamız lazım. Böyle otuz beş dolarlık kasaya bir bakalım. Güzel bıçak var. Yani Glock Fade geleceğini zannetmiyorum ama. Bir tane beşli senden açtım. Yani Mekon Fade falan var. Yani yani salıp dörtlü açalım. Beşli ekrana sığmıyorsun. Flip'i verseydin çok iyi olurdu. Yani bunlar da iyi olması lazım. Yani şu itemlerin. Aynen. Mekon kurtardı bizi. Hatta M P dokuz da kurtarmış. Çok iyi verdiler. Bir kere daha açalım. Bu sefer Asiimov belki. Aynen. Şimdi artık satmamaya başlayacağım. Bana bir envantere geçip toplam ne kadar bir bakiyemiz var onu öğrenelim. Son kasalarda sen de bir eldiveni verseydin çok daha iyi olurdu. Seni satalım. Açabiliyoruz mu bir tane daha? Açabiliyoruz. Bir güzellik yapsaydın. on iki dolar. Envanterimize geçelim. Toplam kaç dolarımız var? yedi yüz yirmi dört dolarımız var. Sat. Şunu da satalım.
İyi, şunlar bir dursun. altı yüz dolarımız kaldı. Yani yüz dolarla kar yapmaya başlayacağız. Onun için ne yapacağız? Biraz küçük kasa. Küçük kasalardan açıp bir şeyler çıkartmayı ümit edeceğiz. Evet. on beş dolarlığa geçelim. Yine beşli açalım. Bunda da çok güzel itemler var. Evet. Ne kadarsın? on beş dolar. Yani zarar ettirdim. P iki yüz elli iyiydin sen. Galil pahalıydı herhalde. Aynen. Pahalı derken işte kasanın içeriğine göre. Güzel item veriyorsun veriyorsun da kar ettirmiyorum ben. Şu da fazla para değil ama. Evet. Her kasada düşüyoruz. Her kasada gitgide düşüyoruz. Tekrar Galil verdin. Anca yenisini açmamıza yetti. A K çok pahalı bir A K değilsin sen. Evet. Tekrar mecbur envanterimize geldik. Şunları satacağım. Pahalı bir kasaya gireceğim. Son şanslarımızı deneyeceğim. Evet, sen bıçaksın. Ya direkt şöyle dörtlü açabiliyor muyum? Açamıyormuşum. Üçlü açalım. Buradan renkli bayonet çok iyi. Ne kadarsın? Bayonet ne kadarsın? Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Bir tane açabilirsem çok iyi olacak. Ben yanlışlıkla içeriye baktım. yirmi üç dolarla kaybettik. Şimdi altı yüz seksen var. En ucuz bıçakları satalım. Şunu satalım. Dur. dört yüz. Tekrar geldim. Şimdi bunu tekrar yapacağım için büyük ihtimalle vermeyebilir. Alışkınız, bir kere veriyor diye biz de zorluyoruz. İşte şurası gelseydin daha iyi olurdu. Bir Huntsman falan verseydin daha iyi olurdu. Lore'u da verebilirsin. Tekrar açarsın. Yok, kurtarmayacak gibi. Buradan bir pahalı item deniyoruz da. Büyük ihtimalle bu son olacak ya da bir tane daha açabileceğiz. Huntsman'ı verseydin daha iyi olurdu. Kurtarırdı en azından. Bayoneti verebilirsin. Çok kötü veriyorsun yani. Çok kötü veriyorsun.
Hemen salalım, yüz dolarlık kasamız kaldı. Buradan da yüz dolarlık bir item vermezse zaten vermedi. Evet, battık. Bunu artık, artık zorlamayacağım. Bunlar dursun envanterde. Bir dahaki videoda falan kullanırız arkadaşlar. Videoyu bitirmeden önce arkadaşlar yükleme kısmına gelerek bu sağ üst tarafa Neunx kodunu yazarsanız yüzde beş bir yükleme bonusu elde edebilirsiniz. Her türlü yükleme çeşidimiz mevcuttur. Kanala abone olup video yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.